Burası binamızın bahçesinde bulunan oyun parkı ve yanında kamelyası. Binamızın burası güney cephesi. Dairemizin bulunduğu yer en üst katta dubleks olan dairenin diğer tarafı. Yani kuzey doğu cephe olan e, dairemize ait satılık olan dairemiz o. E, şunu belirtmek isterim. Gerçekten ısınma konusunda hiç sıkıntı yaşamadık. Gerek ısınma gerek de ısınmanın karşılığı maliyet hiç de e, düşündürücü olmadı. Biz de alırken dubleks daireyi ısıtmak zor olur diye düşünmüştük ama hiç öyle olmadı. Gayet güzel ısındık. Evde çocuklarımız olduğu için ısıyı da e, yüksek tuttuk. Ona rağmen gelen fatura bilgilerini de e, Enerya'nın sayfasından e, alıp ekleyeceğim.